Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dünyanın en gerçekçi uçuş simülatörü olan Microsoft Flight Simulator'la dünyanın 10 farklı şehrine gideceğiz. Farklı farklı bölgelerde özellikle seçmeye çalıştım ve 10 farklı uçakla buraların semalarında, gökyüzünde uçacağız ve size göstereceğim kısa kısa arkadaşlar, birer dakika vesaire hepsinde uçuyor olacağız. Ve bildiğiniz gibi Microsoft Flight Simulator Xbox Game Pass PC, yani bilgisayar oyunlarından sadece bir tanesi bu yaz Xbox oyun konsollarına da gelecek. Hadi isterseniz oynamaya, uçmaya başlayalım. Özgürlük anıtı bu kadar küçük müymüş ya? Bakar mısın şuna? Vallahi gözümde küçücük kaldı. New York'tayız arkadaşlar. Amerika'dayız. Şöyle ileride Brooklyn Köprüsü var. Ünlü. <laughs> Empire State nerede acaba? Şöyle bir hızımızı arttıralım. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Central Park'a bakalım görebilecek miyiz? Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, şu anda New York semalarında uçmaktayız. Empire State nerede ya? Bunlardan biri değil galiba. Şöyle biraz daha arttıralım. Tam gaz. Ha, Empire State ileride gözüküyor. Güzel. New York burası arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dünyanın her yerine gidebiliyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle biraz aşağıya doğru inelim de 250 knot'un üzerine çıkmamamız lazım. Alçak irtifada. Şöyle bakın. Uzaktan görelim. Biraz daha uzaklaştırabiliyor muyuz? Böyle. Dışarıdan kullanıyorum özellikle etrafı görebilirsiniz diye. Normalde makbul olan içeriden kullanmaktır arkadaşlar. New York, New York. Hadi dünyanın başka bir köşesine gidelim. Eyfel Kulesi'nden de anlayabileceğiniz üzere Avrupa'nın gözbebeği Paris'teyiz arkadaşlar. Şöyle ona da bir yukarıdan bakalım. Okyanusu geçtik, Paris'e geldik. Grand Palace sol tarafta gözükmekte. Sağ tarafta Kraliyet Sarayı'ydı galiba. İleride Louvre var. Louvre Müzesi. Arkadaşlar ona doğru gidelim. Concorde Meydanı'nı sol altta görüyoruz köprünün ucunda. Paris'te bu şekilde. Şöyle biraz uzaktan bakalım. İstersek hava durumunu falan değiştirebiliriz ama böyle güzel havalarda daha iyi gözükür diye düşünüyorum ki canlı hava durumu da oyunda mevcut arkadaşlar.
Louvre'u gördünüz, simgesel binalarından bir tanesi. Çok düzenli bir şehir. Ve tarihini korumuş. Şöyle üzerinden uçarak farklı bir yere doğru gidelim. Ne dersiniz? Dünyanın sağ alt köşesinde arkadaşlar, gerçi kime göre sağ alt bilmiyorum ama bir ucundayız. Sydney'deyiz arkadaşlar. Avustralya'nın başkentinin üzerinde uçuyoruz. Şöyle biraz hızımızı arttıralım. Opera binasını görüyorsunuz. Simgesel binalarından bir tanesi. Çok uç nokta değil mi ya? <laughs> İnanılmaz. Uzağa gelmiş gibi hissettim kendimi ama kime göre uzak? Onlara göre de biz uzağız. Evet. Görüyorsunuz. Opera binaları. Vay be. Kaç saatte uçuluyor acaba buraya? Gerçekte de birebir uçabilirsiniz. Yani tarifeli uçuşlar da yapabiliyorsunuz arkadaşlar ki sizin gibi oynayanları da şöyle hızı da arttıralım. Düşmeyelim. Aman aman aman. Kingford Smith varmış orada. Poğaça. Ne o bilmiyorum. Havaalanı herhalde. Evet, International diyor. Şöyle hızımızı arttıralım, uçalım. Arkadaşlar Sydney'de bu şekildeydi. Şöyle etrafımıza bakalım. Güney Amerika'nın yıldızı, Brezilya'nın en büyük şehirlerinden birisi Rio de Janeiro'dayız arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada bir tane heykel var bu. Hazreti İsa heykeli. O da çok büyük duruyordu ya. Burada küçük duruyor da daha büyük tabii. Daha büyük. <laughs> Daha büyük değil de. <laughs> Evet, Rio de Janeiro doğasıyla, uzun kumsallarıyla Santos. Tabii ki Los Santos değil. <laughs> Bu Santos, Brezilya Santos. Şöyle Rio'nun üzerinde uçuyoruz arkadaşlar. 250 knot'ı geçme diyor. Tamam kardeşim, havacılık kurallarına uyuyoruz işte. %10 sayılmaz ya. Radara yakalandık galiba. <laughs> Londra'dayız arkadaşlar. Chelsea Köprüsü'nün oradan geçiyoruz. Kraliçe nerede, ben onu merak ediyorum. Sarayı oralardan geçersek beyaz sallarız. Sus. Buckingham'da galiba ya. Buckingham Sarayı bakın orada arkadaşlar. Neyse biz bu tarafa doğru gidiyoruz. Fazla iyi yönlendiremiyorum uçağı çünkü hızlı gidiyor. Ve çok fazla bina olduğu için ve çevrim içi indirmeye çalıştığı için arkadaşlar ara ara küçük küçük bozukluklar görebiliyoruz benim internetimden dolayı. Londra'nın gözü Ve Londra'ya hiç gitmedim de güneşli özellikle ayarlamak için uğraştım buraya arkadaşlar. Çünkü çok bulutlu bir kuzey şehri. Ve medeniyetiyle, tarihiyle Kahire'deyiz arkadaşlar. Piramitlerin oradan geçiyoruz. Şöyle bir bakalım isterseniz Giza piramidine. Şurada Sphinx olması lazım. Evet, o ünlü Sphinx'in burnu kırık Sphinx'in üstünden geçeceğiz şimdi. Şöyle bir arkaya doğru bakalım ve görelim. Güneş de tam arkada kalmış ha. Arkadaşlar şu anda Kahire'nin üzerinde uçuyoruz. Dediğim gibi dünyanın farklı yerlerine farklı farklı uçaklarla uçacağımızı söylemiştim. Piramitleri de görelim istedim. Küçük binalar var. İleride büyük şehir ileride galiba. Nil Nehri'nin etrafına kurulmuş çok eski bir şehir. Uzak Doğu'da Tokyo'nun üstünde uçuyoruz arkadaşlar. Teknoloji şehri. Bakın bu şekilde. Aslında size bir şey daha göstereyim mi? Bakın saatleri istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. İsterseniz bir de gece uçuşu yapalım. Şöyle gece görün bir şehri de. Tokyo'nun üzerinde arkadaşlar gece vakti uçuyoruz. Işıklandırmaları vesaire görün. İnanılmaz değil mi ya? Her türlü mevsimi, saati, hava durumunu bu oyunda yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve dediğim gibi satın almanıza da gerek yok. Xbox Game Pass üyesiyseniz PC bilgisayar üzerinden şu anda oynayabilirsiniz. Kaptan pilotunuz Tamer Yeşildağ konuşmakta. Dünyanın en uzun binasının yanından geçtik. Şu anda Dubai'nin üzerinde seyretmekteyiz arkadaşlar. Boeing 747. Gökyüzünün kraliçesi. Şöyle isterseniz yukarıya doğru biraz şey yapalım. Yükselelim. Şöyle trimlerimizi biraz yukarıya çekelim ve hızlanmaya başlayalım. Güneşe doğru gidelim. Burj El Arab da arkada. Şöyle bakın, dünyanın en uzun binasını arkada bıraktık. Ve şöyle bu denize yaptıkları yapay adacıkları da görüyoruz. Dünya şeklinde olan sağda, diğeri de o ağaç şeklinde olan da ileride solda olması lazım. İnanılmaz ya. <laughs> Şimdi Moskova'nın üzerindeyiz arkadaşlar. Airbus A320 Neo. What is the Matrix yani? Kullanıyoruz. Şöyle biraz hızımızı arttıralım. Tabii artacak mı bilmiyorum. Şöyle aynen biraz hemen anında gaz almıyor. <laughs> Büyük uçak çünkü. Yani çok şık bir uçak ya.
Zemini karlı yaptım. Moscow State Üniversitesi'ne doğru gidiyoruz. Bakalım girebilecek miyiz? Taban puanı ne? <laughs> Uçurması çok zor ya. Şöyle bakın, size de göstereyim etrafa. Yani alçak düşük irtifada uçmak hakikaten büyük uçaklarla zor. Ama uçuyoruz işte. Moskova'ya da gitmedik demeyiz. <laughs> 10. ve son şehrimiz Afrika'nın en dibi Cape Town'dayız arkadaşlar. Hiç bilmediğim bir şehir. Arkası olabildiğince okyanus. Şöyle biraz hızımızı arttıralım mı? Şöyle bir gösteri uçağıyla bakın, içeriden de şöyle size göstereyim isterseniz. Kokpitinden eski bir uçakla uçuyorum. Yani kadranı vesaire az ama ayrıntı seviyesi neyse o. Tamamen gerçekçi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim istiyorsanız. Şöyle etrafa da bakalım. Microsoft Flight Simulator oynadık. 10 farklı uçakla dünyanın 10 farklı bölgesindeki büyük şehrine gittik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Xbox Türkiye YouTube kanalına da abone olursanız lütfen sevinirim. Şu anda ekranda iki farklı Xbox Türkiye YouTube kanalındaki videoyu görmektesiniz. Hatta bir tanesinde Türkiye'nin 10 farklı büyük şehrine gittim arkadaşlar. Tıklayıp onu da görebilirsiniz. Şöyle bir dalış yapalım mı? Uuu. Aman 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 aman. Hoşçakalın. <laughs>